Merhaba arkadaşlar, ÖFYA-Gaming videoda beraber, beraberiz. Ben Yusuf, Hunger Games'in yanında Ahmet var. Hep karışıyor.
Hep karıştırıyorsun. Go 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 go.
Ben ortaya gitmeyeceğim.
Abi ortaya atlarken böyle bug oldu. Geri ışınlanıyor gibi bir şey oldu.
Ben ortaya gitmem.
Ben ortaya gittim abi. Ortayı full ben alıyorum neredeyse. Oha abi, hayvansı şeyler aldım ben.
Tamam beni.
Hayvan gibi şeyler aldım. Neredeyse full set oldum. Balta falan da aldım abi.
Abi neredesin o zaman, sen bana gel.
Ben ortada dolanıyorum.
Ha tamam, gördüm seni. Ben mal gibi gezinmeyeyim.
Gördün mü? Neredesin?
Baltan var mı hiç? Bana.
Bir, sen gel sen gel. Nerede?
Geldim.
Gördün mü beni?
Abi ortada yoksun.
Ortada değilim zaten, etrafın kenarlarındayım böyle.
Abi yoksun. Arkanda adam var.
Abi bekle, dalıyorum.
Abi öleceksin, salak gibi dalma şu adama.
Neredesin sen ya?
Yanındayım yanındayım.
Nasıl yanımdasın?
Adam.
Abi dikkat et, öleceksin.
<laughs> Abi bana daldın ayı gibi.
Abi kaç kaç gel. Ben sana vurmadım.
Abi adam.
Abi kaç kaç sen gel. İtem veririm sana. Şuradan tırmanalım.
Tırman. Rotam vardı da.
Boş ver, şu an adamlar falan var ya. Geliyorlar mı?
Gelir. Gelmiyorlar.
Tamam gel sen, ben sana pantolon falan açacağım.
Kimse ortaya almadı salak.
O ortayı ben üç tane chest açtım ortadan.
Üç tane chest açtım ve bu kadar mı oldu?
Ya zaten kötü çıkıyor çoğu.
Aynen, ortadan güzel chest çıkmıyor ki. At bir şeyler hadi.
Dur abi, şuradaki tier ikiyi alalım.
Tier two mu? O tier two mu?
Tabii oğlum.
Ne çıktı?
Al pantolon.
Ya gidip pantolon mu? Saldırı aleti yok mu?
Bir de kask. Bir de kask.
Ay bir de kalsın.
Kask, kask da orada abi.
Saldırı aleti bulmamız lazım bizim yani.
Yok abi yok. Adam öldürelim artık, ne yapalım, gel. Şurada da chest var, onu gördüm onu.
Yemeğin var mı?
Abi dur, şurada bir adam öldü çok yakında. Ha.
Aynen dibimizde öldü adam.
Yakında değilmiş, karşıdaymış.
Ama acayip çaktı.
Şurada bir yerde, ha şurada chest var, gel. Aa elma.
Aa.
Çalı kırdım, elma geldi.
Aa bana bir yemek ver, açım ben. Aa elma. Ya ne yapacağım mantarı?
Sana mı elma geldi?
Neredesin?
Abi neredesin? Abi aşağıda takım falan var.
Ya ben sen nereye indin görmüyorum ki.
Suya in abi, suya in.
Sence ölür mü? Aşağıda acayip adamlar var. Ha gördüm seni.
Abi geliyorlar.
Tamam gördüm.
Abi dikkat. Ben nasıl ineceğim buradan? Abi bu kapılarını kapatayım mı bunların? Abi adam.
Evet.
Abi aldım.
Adamsın.
Bir kutu kalp. Aman ne biçim daldım. Abi abi canım çok az.
Ahmet gördüm seni.
Neredesin?
Arkandayım. Sen bana hemen bir kılıç mılıç bir şey at da.
Abi kaçıyorum ben. Al yola at.
Tam suya kaç, bir şey yap.
O sen misin?
Evet balta at.
Gelen sen misin?
Tam.
Attım gel. Dur abi, sana zırh da atacağım, bekle.
Zırh mırh at da ben seni koruyayım.
Al bekle, şimdi ne atabilirim? Gövdelik. Ee, adam dur. Adam abi gel. Var ya orada öyle bir daldım ki adama. Abi bu adam neyin kafası?
Adam yürek yemiş.
Al şunu abi. Dur abi alma, şurada demir pantolonum var.
Aynen demir pantolonu var, onu al sen. Tamam.
Of.
Demir bana ver.
Orada kili, kilimi görecektim var ya.
Bana ver. Gördüm, izledim tepeden.
Al. Arkadan. Abi şu adam neyin kafası lan? Gelip gelip gidip duruyor mal.
Yürek yemiş adam.
Teo diyor bir de. <laughs> Sana bok Teo.
Tamam. <laughs> Özürlü adam. <laughs>
<laughs> Arkadan konuşan. Aa, aldım.
Şuradan bir. Abi ben de ne güzel. Adam var adam.
Neredesin?
Dolanıyorum.
Heh.
Çak. O kafa attım sana. Hadi gel.
Ee, ne atabilirim? Dur bir dakika abi. Bende bir sürü zırh var da.
Salak gibi.
Hepsine.
Ayakkabı at, ayakkabı.
Ee, kafalık da atabilirim, al.
At bir şey işte.
Kafalık, ayakkabı, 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 ayakkabı. Abi ayakkabı yok. Abi demir kılıç yapacağım, hemen ortaya gel. Orta zaten.
Hadi gel gel ortaya, ben seni korurum. Ya şu adama gıcık oldum mal.
Bekle. <laughs> Abi gel ortaya.
Kaçıyor. Kaçsın o.
Abi ortaya gel işte ya, adamın hiç, hiçbir boku yok adamın.
Tamam ben ortaya geldim. Yok gelişir melişir şimdi.
Alırız abi, çok proyum ben bu el, gel.
Kaçtı lan.
Tam ortaya gelsin.
Devam devam et. Yemeğin var mı? Yemek ver.
Yolda giderken atarım seni.
Ya yere nimet atma.
<laughs> Tamam ortada atarım.
Lan koşamayacağım biraz daha.
Demirin var mı hiç?
Yok lan sadece baltam var.
Ha oha. Tamam ben şurada bir demir kılıç yapayım, sana atarım. Sen chestlere bak, belki bir şeyler var. Abi stick var mı?
Yok.
Abi stick yok.
Stick.
<sighs> Çok acı verici bir durum.
Hadi gel gidelim. Adam var şunda stick var.
Adamlar niye hiç gelişememiş?
Ya şu bana şey ver, yemek ver.
Tamam al. Al.
Altına koç.
Başka. Şu gereksizleri bir atıyorum.
Nasıl bana ihtiyacım?
Ee, gövdelik. Benim güzel gövdeliğim yok ya.
Hmm.
Ee, Ender Pearl'üm var, vereyim mi sana? Tamam ben bir sürü şey attım.
Hadi.
<laughs> Abi şu an biz T M olana demir kılıç. Ha ha.
Team olana demir kılıç gel.
Benim de kılıcımın süresi bayağı azaldı orada. Bayağı adam aldım. Abi şu adam neyin kafası ya?
Ya şu yürek yemiş hala dalıyor.
Gerçekten anlamadım. Geri zekalı ortalıkta mal mal dolaşıyor ya. Gıcığıma gitti. Aa atlayamadım. Dur ben etrafından dolaşacağım.
Aynen.
Ha ha sürpriz.
Salak. Ben de oradan dolaşayım.
<laughs> Adam hayvan gibi suya ettim. Çok öldüresim var. Beni itsene.
Gideceğim de.
Aa aldım.
Steve var mıymış?
Hiçbir şey yoktu abi adamın.
Ha, hadi gel. Şu gemiye gidelim. Küçük gemi belki almamışlardır.
Abi yalnız üç tane demirim var. Çok çabuk sürdü oyun lan. Bütün adamları biz aldık yani.
Ya dostum ya. Aynen.
<laughs> Aha deathmatch.
Deathmatch mi?
Evet abi.
Lan ben, ben çok bok gibiyim.
Ben sanki çok iyiyim abi.
Abi tabii sen çok iyisin.
Abi bir kıl, de, tahta kılıçlıyım ya, ayıp.
Ya ne olacak? İkimiz alırız şu demir kılıçlıyı. Adamın demir kılıcı var sanırım.
Bende çakmak falan da var, alırım.
Oo. Tüy.
Alt, alt katı aldın mı sen?
Evet <laughs> yok lan. Şurada bir...
Hey videodayız, sus.
Sus sus.
Alttaki double tier ikiyi almışlar.
Sus sus.
Tepedekini aldın mı?
Tepedekini aldım. Tüy çıktı.
Tamam abi deathmatch. Gel, belki adam ortaya falan gitmiştir. Gerçi otuz saniye var ama. Hani deathmatch'ten önce öldürürsek. Geri zekalı üç kişi kalmışız, team olan var mı diyor.
Team olan. Aynen ikimiz mal. Şey olur.
Sen ben desene, ben, sana, sana belki dalmaz, sonra sen dalarsın.
Sen de sen de.
Sen de abi.
Tamam, siz ikiniz takım olun.
Denizde.
<laughs> Sonra beni öldürüyormuşsunuz.
<laughs> Vuran uç değil mi?
Abi adam ortada. Dalıyorum.
Dal.
Abi adamı bayağı vurdum, ölecek o.
Abi dur dalma.
Abi son bir, bir vuruşluk canı falan var abi.
Abi vuruyordum adama.
Bir vuruşluk canı var abi, gel alırız.
Abi adama vuruyordum. Tak deathmatch başladı.
Çabuk abi, bunu biraz hızlı alalım.
Şu adamı alayım ben.
Tamam abi al. Hop.
Kaç.
Ha.
Oo demir kılıç.
Stick var mıydı abi?
Yok.
Abi stick nasıl yok?
Yok. Demirim var, steam yok.
Bende de demir var abi, tahta kılıçla mı savaşacağım ya?
Ne olacak senin zırhın iyi.
Abi ne zırhım iyi? Aynıyız, bir botun yok senin, botun yok. Cidden stick yok mu?
Yok.
Dur şu chestlere bakalım. Chestlere baksana abi.
Stick nerede? Oo taş.
Taş kılıç bulduysan bana ver Allah aşkına.
Ne taş kılıcı ya?
Abi taş kılıç ver lütfen.
Al lan al.
Stick çıktı mı?
Ahmet almadan şunları sömüreyim.
Tamam abi çabuk at.
Al al taş kılıcı.
Hızlı başlayalım çünkü bu biliyorsun.
Aynen geçen gibi olmasın.
Lan bot atma.
Ayakkabı.
<laughs> Ayakkabı attım abi. Hadi üç, iki, bir, go.
Dur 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 yememeyeyim.
Koşsana, koş koş, kendine gel gel kapıyı attım iç iç.
<laughs> Devam et.
Yandım.
Sus iki dakika.
<laughs>
Ahmet seni öldüreceğim. Dalacağım direkt. Ahmet vuramıyorum.
Ve aldım. <laughs>
Ya yine aldı var ya. Kaç kalp?
üç, iki, iki buçuk falan da işte doldu.
Ah.
Her neyse bitir.
Ne diyeyim? Sen sen bitir hadi.
Evet arkadaşlar, ÖFYA-Gaming'le güzel bir Hunger Games'e daha beraberdik.
Sen kazandın.
Kazandım. E, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.